Bisikletiyle hududu kaçak olarak geçen ve hacı olan Takkeli ve aksakallı Mehmet Neşet Öz, seyyar bir vaiz, dönüşte Cilvegözü sınır kapısından tevkif edilmiştir, yazıyor eski bir gazete küpüründe. elli altı yıl önce Hendek'ten yola çıkıp hacca giden Neşet amca, kendi aramızda konuştuğumuz bisikletle hacca gidebilir miyiz sorusunun cevabını o zaman vermiştir. bin dokuz yüz on birde Düzce'de doğan Mehmet Neşet Öz, Çanakkale şehitlerinden Esat Öz'ün oğludur. üç yaşlarındayken hem öksüz hem yetim kalan Mehmet Neşet Öz, yakın akrabaları tarafından büyütülüp eğitimini tamamlıyor ve memleketinde imam olarak göreve başlıyor. bin dokuz yüz elli iki yılında hacca gidip geliyor ve sonraki yıllarda Adapazarı Hendek Kargalı Hanbaba köyüne yerleşiyor. Müftülüğün görevlendirmesi üzerine şehir şehir gezerek gezici vaizlik yapıyor. Vazifesi sırasında bisikletiyle kaza geçiriyor. Kamyonu sollama yaparken arkasından gelen taksiyi görmüyor. Sadece bisikleti parçalanıyor. Kazaya rağmen bisiklet sevgisinden vazgeçmiyor. Her kült marka yeni bir bisiklet alıyor. Gezici vaizliği esnasında Türkiye'nin dörtte üçünü bisikletiyle geziyor. Bisikletin tüm tamir işlerini de kendisi yapıyor. Aradan yıllar geçiyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında bisikletiyle hacca gitmek istiyor. Fakat gideceğini kimseye ilan etmiyor. Cebinde sadece altmış altı lirası var. Yollarda paraya çok ihtiyacı olmuyor. Vaaz verdiği yerlerde önüne sofralar kuruluyor. Cilvegözü sınır kapısına varıyor. bin dokuz yüz elli iki yılına ait pasaportunu gösteriyor. Fakat beş bin lira döviz alması gerektiğini söyleniyor. Parası olmadığından geçemiyor. Yolundan yine vazgeçmiyor. Tel örgülerden bisikletini atıyor. Ardından kendisi de atlıyor. Bu kez bisikletini kucağına alıyor. Mayın tarlasına geçip Suriye asfaltına çıkıyor. Bisikletine binerek hızla ilerliyor. Amman'a varıp mola verdiği sırada tanıdıklarıyla karşılaşıyor. Buradan öteye zorlanırsın, bizimle gel diyorlar. Başta kabul etmiyor ama zorla ikna ediyorlar. Bisikletini Amman'da birisine emanet edip tanıdıklarıyla yola devam ediyor. Otobüsle Mekke'ye varıp hac vazifesini tamamlıyor. Dönüş yolunda bir aksilik yüzünden otobüsü kaçırıyor. Arabadan arabaya aktarma yaparak Amman'a varıyor ve bisikletine kavuşuyor. Ürdün ve Suriye'yi geçtikten sonra nasılsa memleketime gidiyorum diyerek bisikletiyle Türk hududuna geçiyor. İşte orada beş bin liralık döviz olmadı ve kaçak geçtiği için tutuklanıyor. Savcılığa çıkarılan Mehmet Neşet amca, bu suçsa ben Beytullah'ı görmeye gittim. Gavur olmaya gitmedim ya, ne yaparsanız yapın diyor. Cezasına razı oluyor.
Mehmet Neşet Öz'ün bisiklet yolculuğu savcının çok dikkatini çekmiş. Savcının talebiyle bisikletiyle fotoğrafı çekiliyor ve o fotoğrafı gazete basıp haber yapıyor. Ailesi olayı gazeteden görüp öğreniyor. Yanına gidiyorlar. Fakat alıp gelmek mümkün olmuyor. Mehmet Neşet amca yirmi yedi gün cezaevinde yattıktan sonra beraat ediliyor. Yol arkadaşı bisikletiyle otobüse bindirilip evine gönderiliyor. Uzak akrabaları ve köylüleri Hacı Mehmet Neşet Öz için hep yollarda ölecek, ölüm haberi gelecek demiş. Fakat vefatı söyledikleri gibi olmamış. Vefatından bir gece önce köyündeki dört kahveye de giderek herkese çaylar ısmarlamış, yarın benim bayramım var demiş. Ertesi gün on dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş altıda sabah saatlerinde yatağında vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Videomuzu bu güzel duamızla bitirelim. Allah'ım bizi kötülükten uzaklaştıran ve kendisi de kötülüklerden uzak duranlardan eyle. Bize daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyelim. İbadet ve taatınla meşgul olmayı nasip et ki günah ve isyana düşmeyelim. Lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayalım ya Rabbim. Amin.